Merhabalar sevgili YouTube. Evet, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi bir önceki videonun sonunda Forbidden Woods'a gideceğimizi söylemiştim. Fakat öncesinde aslında yapmamız gereken, daha doğrusu yapabileceğimiz, yapmamız gereken yanlış oldu. Yapabileceğimiz bir yer var. Hypogean Gaol ve Hypogean Gaol nasıl okunuyorsa artık oraya gidebiliriz. Burada yani şu an damage'ımızın yeterli olabileceğini umuyorum. Yani buradaki boss keseriz diye düşünüyorum da boss dışındaki şeyler için de hani damage'ımız yeter yeter diye umuyorum. Bir miktar item toplayacağız. Benim oyunda sevdiğim canavar bosslarından bir tanesi burada. Belki de en sevdiğim canavar boss'u burada diyebilirim. Şimdi buranın tek sıkıntı tarafı bu düşmanların bolca olması ve bu düşmanların hayvan gibi damage vuruyor olması. Şöyle bir şey yapıyorlarsa uzak durun. Evet, çok da aslında güçlenmemişiz. Umduğumdan daha az damage vuruyorum. Bakalım. Gittiği yere kadar tadında. Bu yapmış olduğu şey kendisini bufflamış olması durumu. Şu an daha fazla damage vuruyor gibi düşünebilirsiniz. Çok büyük ihtimal şu an bana vurursa ben öleceğim. Hani herhangi bir şekilde vurması yeterli. Şimdi öncelikle aşağı kısmı keşfetmeden önce dışarı kısmı keşfediyor olacağız. Yine bu saldırılarda arada kalmamaya çalışıyorum. Şöyle bir şey deneyebiliriz. Yani o saldıracağı sırada şey yapmak gibi, parry vurmak gibi. Çok başarılı olmadım bunlar açıkçası. Parry çok denemişliğim var ama başarılı olduğum pek olmadı. Ama bunlar hani evet, öldürmek için çok başarılı bir saldırı şekli. Çünkü parry her zaman çok yüksek oranda damage vuruyor yani. Şimdi genelde canı belli bir seviyenin altına inince kendisini böyle buffladığı için rahat bir şekilde öldürebiliriz. Buradan Moon'u aldık. Güzel. Şimdi buradan dışarı çıkacağız. Tamam, dışarı çıkmadan önce şu arkadaşı öldüreceğiz. Normal şeyinde, yani bu şu anki formunda elimizdeki kılıç biraz daha az damage vuruyor. Evet, ama çok çok hızlı vurduğu için o az vurduğu damage'ı aslında cover ediyor diye düşünüyorum ben. Yani herkesin görüşü farklıdır tabii ki ama yani benim böyle bir düşüncem var. Canımı fullleyeceğim. Açıkçası ne olur ne olmaz diye. Sen de yine aynı şeyi denemek niyetindeyim. Zıplamak dışında bir şey yapar mısın lütfen? Oo, çok erken buffladın kendini ama ya. Okey. Güzel güzel, iyi bir sırıl.
İşte bunları rushlayamıyor olmak aslında en büyük sıkıntı diyebilirim. Yani böyle üst üste 4-5 kez vursam çok rahat öldürebilirim şu an ama vur kaç yapmak zorundayım. Wow. Güzel yaptı. Ne yalan söyleyeyim, güzel vurdu. Burada yapabileceğimiz şeylerden bir tanesi aslında zırhımızı değiştirmek. Zırhı çok uzun zamandan beri değiştirmedim. Hala sanırsam Poison Resist için olan zırh üzerimize duruyor. Onda şeye geçebiliriz. Damage anlamında. O Black Church duruyor. Aynen. Bunda hani daha az damage yememizi sağlayacak şu arkadaşlara geçebiliriz. Fiziksel damage'ı aslında şey yapıyorum. Kontrol ediyorum. Yani fiziksel damage anlamında daha az damage yemek için Hunter setine geçtim gibi düşünebilirsiniz. Şimdi burada bu ikisiyle uğraşmak işkence. Ama başka bir şansımız yokmuş gibi hissettiriyor oyun açıkçası. Oh. Okey. Bir şekilde hallettik yani. Enteresan bir şey. Arkasından vurduğum halde Visceral şeyini vermiyor bana. Öl bakayım. Güzel. Hop. Şu arkadaşı unutmayalım. Buradan çıkarken bu ara bu sağdan direkt saldırabilir ve bizi tutup kesmeye çalışabilir. Aklınızda olsun. Hani bu hafife alınacak bir düşman değil. Öyle basit gözüktüğüne bakmayın. Şuradan hemen dışarı çıkalım. Bu bölgede lootlanacak hani belli başlı itemler var. Buraya dediğim gibi Blood Moon olayından sonra tekrar geliyor olacağız. Sadece Blood Moon'da buraya geldiğimizde burası bizler için daha bir sıkıntılı bir bölge olacak. Hani o kadarını kesin söyleyebilirim. Okey. Erken yapıyorum ya. Kendime hakim olamıyorum ya. Kendime hakim olamıyorum, erken yapıyorum. Saldırmaya, baitlemeye çalışıyorum ama yok yani. O da bir de bazı atakları yavaş, bazı atakları hızlı olunca o kötü oldu bu. Okey. Kestik sanırım. Güzel.
Bunu bir alayım ben senden hocam. Şuraya gelelim. Şimdi bu aşağıda bir tane kapı açıyor olacağız. Bu kapı aslında kısa yol olarak kullanılmaz çok fazla. Sadece buradaki o Blood Moon eventinden sonra çok işimize yarayacağını söyleyebilirim bu kapının. Eğer ki yukarıdaki düşmanlara karşı sorun yaşarsak bu kapıyı kullanma imkanımız olabilir. Çok zannetmiyorum da. Şimdi burası neresi ya diye düşünüyor olabilirsiniz. Buraya daha sonra geleceğiz. Burası aslında şu orta kapıdan gidilen yer. Buradan aşağı inerken az önce öldürmüş olduğum o iki tanesinden bir tanesi, o iki düşmandan bir tanesi sizi yakalıyor. Tam dışarı çıktığınız anda yakalıyor ve kafanızı kesmeye başlıyor. Onun olmaması için yapabileceğiniz birkaç tane şey var. Yani koşup ileri atlayabilirsiniz. Ne bileyim. Yani oradan daha hızlı çıkmaya çalışabilirsiniz vesaire. Şu an hiçbir şey göremiyorum. Bir de çığlık falan attı. Anlamadım ne oluyor yani. Hop hop. Bunlardan Madman's Knowledge'ı alacağız. Yine Blood Moon eventinde şu kapı açılıyor olacak. Orada oyun önemli. Aynı zamanda sıkıntılı bosslarından bir tanesine gidiyor olacağız. İğrenç görünümlü bir boss'u. Yani boss'u hiç beğenmiyorum. Bu bölgenin Blood Moon eventindeki boss'u hakikaten benim nefret ettiğim boss diyebilirim. Şimdi bu almış olduğumuz Yahar'gul seti. Yahar'gul seti çok çok başarılıdır. Özellikle fiziksel defans anlamında, ana fiziksel defans anlamında çok yüksek statları var. O yüzden Yahar'gul'a geçmenizi öneririm. Biraz yırtık pırtık gözüküyor. Hani görünüm olarak çok hoş bir görüntüsü yok ama stat olarak oldukça başarılı. Şimdi oradan geldim. Şuradan şu kapıdan dışarı çıkmıştık. Şuradan yukarı çıkıyorum. Önce bir soldan devam etmek istiyorum. Şurada item olması lazım. Bunu aldık, güzel. Burada bir tane daha sesi şu an hafiften duyduğumuz domuz var. Aşağıda hemen şurada depiniyor. Onu şimdilik görmezden gelebilirsiniz. Burada henüz çalışmayan bir asansörümüz var. O daha sonrasında aktive edeceğimiz bir kısa yol olacak. Burası şey taraftan. Burası dursun. Ya burası dursun derken önce burayı yapalım aslında. Şimdi burada köpekler var. Eğer öyle sağa sola zıplamazlarsa kafalarını atlayabilirsiniz.
Bunları bir öldürmüş olalım. Çok bol sayıda köpek var. Köpekleri önce öldürmekte fayda var. Çünkü şu domuzla kapışırken bir de köpekleri çekerseniz istemsiz. Oo, vay halinize yani. Sen az önce böyle bir şey yaptın galiba ya. Yine arkasından vurup Visceral damage'ını alıyorum. Yani saldırısını alıyorum. Blood Vial'larımızı aldık. Buradan Bolt Paper aldık. Bolt Paper sanırsam ilk kez alıyoruz. Kılıcımıza şimşek efekti sürmemizi sağlıyor. Dark Souls'daki gibi değil. Hani yıldırım efekti Goldpine Resin gibi düşünmeyin. Hani en iyisi odur ve en iyi o kullanılır gibi değil. Hangi boss neye karşı güçsüzse onda onu kullanmak gerekiyor gibi bir durum var. Mesela Emilia aleve karşı güçsüzdü. Ve Emilia'da alev kullandık. Veya işte ilk karşılaştığımız Cleric Beast aleve karşı güçsüzdü. O yüzden onda alev kullandık. Ama hani her şey aynı olacak diye bir şey yok. Şimdi buradaki sıkıntı şu. Bu düşmanlar üzerimize atlayarak saldırabiliyorlar ya. O yüzden mümkünse hani bunları böyle baitleyip köpeklere vurmaya çalışacağınız bir senaryoda ilerlemeye çalışın. Köpekler öldükten sonra aslında bu düşmanlara odaklanıyor olacağız. Kendini bufflarken yine ağır atağa vuruyorum. Hop. Kesmiş olduk. Buranın Tonitrus item'ını aldık. Tonitrus başarılı bir silahtır. Hani bu silaha gitmek isteyebilirsiniz belki bir başka oynayışınızda. Şöyle bir göstermiş olayım kendisini. Şöyle yapalım. Bunun L1'i pıt direkt elektrik şeyini verir. Nedir adı? Buff'ını silaha sürer yani. Öyle düşünebilirsiniz. Oldukça başarılı olduğunu düşündüğüm bir silah kendisi. Beğenen arkadaşlar olacaktır bence. Yani New Game'de veya oyunun belli bölgelerinde kullanmayı bir değerlendirin derim. Şimdi şuradan gidersek esas kullanacağımız belki özellikle bu bölge değiştikten sonra esas kullanmak isteyebileceğimiz bir shortcut var burada. Diğerlerinden farklı olarak. Öyle artık. Buna upgrade materyalimizi aldık. Burada bir şey yoktu. Solda bir tane kapı var. Bu kapı bizi direkt lambaya çıkartıyor olacak. Aynen. Doğal olarak direkt buraya gelmiş olduk. Hani burada dediğim gibi Blood Moon eventi olduğunda bu bölge çok değişecek. Şu an mesela şu açıklık kısma 2-3 tane Hunter gelecek. Bayağı zorlayacak türden 2-3 tane Hunter gelecek. Yani onlarla falan kapışmamız gerekecek vesaire. Hazırlıklı olmakta fayda var. Öncesinde keşfediyor olmamızın bir diğer güzel tarafı da hani buradaki upgrade materyallerini vesaire alabiliyor olmak. Şimdi burada yerde yatan amcalar var.
Bu yerde yatanlar yerde yatıyorum ayağı yapıyor aslında. Hani öyle yerde ölü yatıyor tadında düşünmeyin. Şu odanın içerisinde iki tane vücut kaçıran var. Onları öldürmenize gerek yok. Hani onları öldürmeden ilerleyebiliriz. Boss'a gidiyor olacağız. Öldürmeden ilerlemek istersek ve arkamızdan gelen bu düşmana çok aldırış etmek istemiyorsak hani direkt buradan koştur yardır git yapabiliriz. Şöyle ki şuradan direkt sağa kaçtım. Şuradan dışarı çıktım. Dümdüz ilerliyorum. Sol tarafa gidersem boss'a gidiyorum. Ama gitmeden önce şuradan bir co-op yardım çağırma imkanım var. Şunu kaldıralım. Şurada Blood of Adella elimizde dursun. Belki hani şeyimiz biterse ihtiyaç duyabiliriz. Şimdi bu boss'ta benim tavsiyem silahınızın şu ağır versiyonunu kullanmayın. Eğer ki %100 böyle nasıl diyeyim vurabileceğinizi düşünmüyorsanız veya kendinizi hazır hissetmiyorsanız vur kaç yapabilmek için hani hızlı vurup kaçabileceğimiz bir silah daha başarılı. Boss elektrikli ve genellikle boss fight infilak etmesiyle başlar ilk seferde. Hop. Ne olup bittiğini bu boss'ta anlamak çok zor. Ya onu şimdiden söyleyeyim. Yani boss saldırıyor mu? Kendini mi bufflıyor? Şu an bana mı saldırıyor? Her şey kaotik hareket ediyor diyebilirim. Dediğim gibi vur kaç, vur kaç yapacağımız için hani hızlı vurup hızlı kaçabileceğimiz silah saldırılarıyla devam ediyor olacağız. Ah, kötü oldu. Can bas. Mümkünse boss'un altında durun diyeceğim ama altında durmanın da hani böyle bir zararlı tarafı var. Yani bu tür saldırılarla kaçma imkanınız olmayabiliyor. Boss'un kafasına çok fazla kez vurursanız boss visceral saldırısı verecektir. Eğer ki bu şekilde elektriğinin söndüğünü görürseniz boss'a fazla fazla damage vurma imkanınız var. Boss hareket etmeyecek bir müddet. Ondan faydalanın derim. Boss'a odağınızı almak yerine hani kendinizi ayarlayın. Ayarladığımız bir noktadan saldırmaya devam edin. Altında olmak en mantıklısı dediğim gibi. Hani altında çok fazla vurmaz. Karşısında kesinlikle olmayın. Şu an mesela bana karşıdan saldırıyor sanırsam. Evet. Karakterim yuvarlanmak yerine zıpladı ya. Bu arada boss'un sesi aşırı fazla çıkıyor gözüküyor şu an. OBS'te onu yeni fark ettim. Umarım söylediklerim yansımıştır. OBS'te mesela şu an bir sınır belirliyorum. Örneğin işte 100 desibel diyelim ki oyundan gelmesi gereken şey.
170 desibele kadar ses çıkartabiliyor boss. Ve o 170 desibeli zorluyor yani OBS tarafı da. Şu an biraz kıstım. Umarım sıkıntısız şey olacaktır diye düşünüyorum. Şimdi bak, bu sola kaçtı ya. Sağda düşman var gibi düşünebilirsiniz. Hani hızlı bir şekilde çıktım ki sağdaki beni yakalayıp kafamı kesmesin. Yine bunları öldürmekle uğraşmamıza gerek yok. Hani buradan koştura koştura gidebiliriz. Sıkıntı değil. Boss fight iyi gidiyordu bu arada. Hani orada ben karakterime zıpladım nedense. Koştuğumun farkındaydım da yani koşmayı bırakıp yuvarlanmaya çalıştım gibi düşünüyordum. Meğersem zıplamaya devam etmişim. Kötü oldu. Dert değil. Yani her zaman böyle şeyler olur. Bir bakayım ekstra kullanabileceğimiz bir şey var mı? Yani alev falan sürede de çok katkısı olacağını düşünmüyorum açıkçası. O noktada zaten diğer itemleri mesela almadık. Şunu kullanabiliriz. Burada Beast Rune'una geçebiliriz. Beast Rune'u burada etkili olabilir. Hani bunu kullandığımız için. Şimdi burada ilk yaptığım şey gidip Blood Echo'larımı almak olacak. Ya şu hareketi işte beni çok mahvediyor. İki kez üst üste kesin vuruyor yani. Güzel. Patlamaya geçmiş olması sevindirici. Bir şey deneyesim var. İki elle geçtim. Şu hareketi sonrasında vur kaç yapmayı planlıyorum kafasına. O yüzden iki ele geçtim ama ne vurabildim ne kaçabildim yani. 2 saniye sakin durmuyor ki saldırasın ya. O patlama atağını bu arada gördüğünüz gibi şey yapabilirsiniz. Evet, Visceral atak aldım. Kafasına saldırmaya devam ettiğim için. Patlama atağını şey yapabilirsiniz. Hani dash atarak dodge'layabilirsiniz. Yani bu bütün bosslar için geçerlidir. Bildiğim kadarıyla geçersiz olan bir boss yok. Hani patlamayı kesin alırsınız gibisinden. Ama çok zor yani. O timingi tutmak gerçekten çok işkence. Aklınızda olsun sadece.
Elimden gelince kafaya odaklanıyorum. Evet, bir tane daha Visceral verdi. O Visceral'ı vuralım. Visceral'lar ne yazık ki çok fazla damage vurmuyor ama hani yine de hiç yoktan iyidir tadında. Boss'ları böyle komboya oturtabilirseniz, hani Emilia'da olduğu gibi asla bırakmayın. O komboya devam edin. Hazır elektriği falan yokken. Ve bu boss elektriği yokken elektriği kesin şey yapmaya çalışır. Hani elektriğini tekrar tekrar geri getirmeye çalışır. Elektriği yokken öyle agresif olmayacaktır. Bir yerlere kaçıp elektrik kullanmaya çalışacaktır. Aklınızda olsun. Gaza gelmeyin tabii. Hani benim yaptığım gibi asla tedbiri elden bırakmayın yani. Tedbiri elden bırakmadan saldırmakta fayda var. Çünkü diğer türlü ava giderken avlanma ihtimaliniz var. Şurada bir tane kapımız var. Bu kapıyı açtığım zaman daha önceden kana susamış canavar Bloodstarved Beast de giderken açamadığımız Old Yharnam kapısını açmış oluyoruz. Şimdi hani harita bir şekilde birbiriyle bağlantılı olayı burada güzel. Ama bu kapının oraya bağlanıyor olması hiçbir şey ifade etmiyor. Yani o kapı hiçbir zaman kullanacağımız bir kapı değil. Buradan Bloodstarved Beast'e gitmeyeceğiz. Yani hani böylesi bir bağlantı niye var bu oyunda bilmiyorum ama hani mekanlar birbirine bağlanıyor şeklinde bir etki yapmak için belki Dark Souls 1'de olduğu gibi böyle bir şey yapmış olabilirler. 50 bine yakın şeyimiz var. Ne adı? Blood Echo'muz var. Blood Echo'larımızı bir harcayalım. STR 20 yaptım. Şimdi burada STR 20 20 20 olduktan sonra Vitality 30 yapın. Şimdi bu çok garip bir talep. Ama Vitality 30 yapın. Yani canınızı maksimuma çıkarmakta fayda var. Çünkü 30 soft cap'tir bu arada. Yani 30 yaptıktan sonra öyle 40'a 50'ye çıkmanıza gerek yok. Belki biz çıkarız ama gerek yok. 30 yaptığınız zaman hani can statınızda belli bir standarta oturmuşsunuz. Hani gayet iyi bir noktadasınız demektir. Ondan sonrasında hani damage'ınızı arttıracak şeye odaklanmanızı sağlar. O yüzden bence önce canınızı arttırın derim. Ludwig'in kılıcını arttırıyorum. Yani boss'a gitmeden önce belki arttırma imkanımız vardı. Yani ben arttırmamışım, yani artı basmamışım. Belki zorlanan arkadaşlar mesela olduysa yani onlar bir değerlendirebilirler. Hunter silahımızı şey yaptık. Repair'lık silahımız var mı diye bakıyorum. Şu an için yok. Blood Gem'lere bakıyorum. Birkaç tane Blood Gem lootlamıştık. Hani belki işlerinde şu an şeyi fazla olan ve arttıran bir şey vardır. Şimdi burada üçüncü bir tane şey açılmış oldu. Slot açılmış oldu. Bu üçüncü slota şu an Fire Blood Gemstone'u koyabiliyorum. Fire Blood Gemstone'u koymam durumunda sağ tarafta gerçekleşecek olan aksiyon gözüküyor. Dikkat edin, Physical Attack 160 iken Physical Attack 160'tan kalkıp onun yerine Fire Attack 160'a çıkıyor. Yani silahın komple alev damage'ı vuracak şekilde güncellenmiş oluyor. Yani bu çok tavsiye edeceğim bir şey değil. Eğer ki sadece alev damage'ı endeksli düşmanları öldüreceğiniz bir yere gitmiyorsanız aklınızda olsun. Hani böyle şey yapma imkanınız var. Belki deneyimlemek isteyen arkadaşlar olacaktır. Aklınızda olsun. Evet, şimdi esas <laughs> bir sonraki videoda Forbidden Woods tarafına ilerliyor olacağız. Bir aksilik olmazsa.
Oradan da maceramız devam edecek. Orada görüşmek üzere.